Merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün Pokemon Fire Red'in kaçıncı oluyor? Ya beş ya da dördüncü bölümünde birlikte yapacağız. Başlayacağız. Benim parası var mı? Yokmuş parası. Parası kalsam mı? Kalamayacağım. Hadi yakalayacağım. Bir türlü karar veremiyorum. Parası yakalayıp geliyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla öldürdüm. Nasıl oldu ya? Beedrill'la bir kere free attack'a bastım. Kaç kere vurdu acaba? O kadar vurdu ki ben bile bilmiyorum. Bu sefer karşıma Zubat çıkıyor. Onu yenip geliyorum. Yenme gibi bir gayrette bulunmadım. Gerek yok dedim, çıktım. Çıktım diyor. Geri çekildim. Zubat. Yine. Bu sefer yeneceğim. Yendim ve devam ediyorum. Şuraya bakın ne var. Yine Zubat. on da yenip geliyorum. Pikachu'yla Zubat'ları yendikten sonra devam ediyoruz. Ya burası orası geri gideceğim ya. Zubat. Tekrar. Tekrar yeneceğim. Bu çıkışı galiba biz bulamayacağız. Burası değil. Dir bence. Şuradan geçeyim. He sonunda Judo kaçacağım bundan da. Bana ne ya? Judo Pikachu yenemem. Yenemem. Çıkma. İyi güzel karşıma Pokemon çıkmıyor. Orada çıktı ya. Merak ettim. Şimdi ben yaprağı çok varabiliyor muyum? Varabiliyor muyum? Vurabiliyor muyum? Hiçbir fikrim yok. Vuramıyorum. Tamam. Dördüncü yerde işime yaramıyor. Artık Pikachu'yu değiştireceğim. Artık vuramayacak adam. Bedrock. Pikachu, Pikachu'da birazcık X P paylaştım. Bu yatakla vuramam. Take attım. Poison Seed. Heh. Sonunda para.
Sonunda. Son paketimde bir parası. Ya Clefairy'i çıkarsa ne olacak? Parası da yakaladık. Vermeyecek. Evet, son kat burası. Revive. Pikachu'yu öldüreceğim, sonra revive basacağım, yeniden doğacak. Ama parası git. Ben sadece Zubot'larla savaşıyorum. Zubot. Beedrill yine tek atarsın değil mi? Beedrill'e tek atmaya çalışıp geliyorum. Beedrill'e tek atamadım, hatta Beedrill öldü. Bildiğin öldü. Oha. Nasıl gördü ya? Rattata var. Pikachu'yla saldıracağım. Canı yarıya kadar dolacak saldırırsam. Aslında yarıya kadar dolacak derken şey yapacağım. Revive basacağım. Revive Revive zaten yeniden dönmek gibi bir şey oluyor. Canlandırmak. Diyebiliyorum ben. Revive. Revive. Ay korktum. Yanlış butona basıyorum diye. Peki. Gaz. Zaten yenmeyi beklemiyordum. Çok değil, Doet. Rattata normal Pokemon olduğu için zaten çok vuramaz. Ama Paralyze olduğu için yavaş. İncireti tutar kendisi zaten hızlı. Hızlı düştü. Bakalım. Ya öldü. Zaten canları az bir şey kaldığı için hepsi ölüyor. Squirtle. Squirtle yener. Squirtle Baba Piro. Squirtle Bebe Noob. Noob. Squirtle.
Tamam. Yuh! Rakip tarafından statik edildi ama ne işe yarayacak? Beni bir Blue yani bir de bu. Arkadaşlar ge- geri gelip geliyorum. Arkadaşlar aynı yere yeniden geldim. Gelirken azıcık Pokemon'larımı kastım. Kasarken Pikachu'm öldü. on leveldi. on level olmuştu. Tamam. Atlattık. Ah. Clefairy. Ama ya ben de Pikachu kalmamıştı. Clefairy'yi merak ediyorum hangi tip? Yakalayacağım hiçbir şeyim yok onu. Yani hiçbir şekilde yakalayamam. Tünelden geçince tamam. Şu parası da hemen öldüreyim. Devam edelim. Ya yine mi Clefairy? Kaçacağım bundan. Clefairy hangi tür onu da bilmiyorum. Zaten her türlü bunu savaşacaktık. Gast. Quick attack yaptı. Öldüm öleceğim. Hmm. Gücü öldü. Sonraki Pokemon'um Spearow. Bir şey için almamıştım zaten. Hadi diyelim ki bari level atladı, hava saldırısı mı öğrendi? Bu sefer kullanırım. Yoksa kullanmam. Do it. Aa, bir şey. Rock jump. Bir tarafı. Şöyle ne? Neresi?
Hayır. Bunu da, bunu da halleder. Roland Süpersonic yaptı ve kaçırdı. Zubat burada koleksiyonum için kattım. Eğer Pokemon Heart Gold oynasaydım koleksiyon değil takımıma katardım. Çünkü büyümüş hali yok, yok. Büyümüş hali çok güçlü onun. Hava isimli bir Pokemon. Zehir ve hava Pokemon'u. Bir şey yok. Bundan kaçacağım. Hiç burada bizi tutan bir Pokemon olmadı. Fosillerden bir tanesi benim oldu. Galaxy fosil. Bir de o fosil hatırlamıyorum. Neydi? Hiç. Aklımı, aklım ucundan bile geçmiyor. Hangisinin ne olduğu. Bu maçı eğer hep zehir Pokemon'u kullanacaksa Squirtle'la da alabilirim. Bu maçı kazanıp geliyorum. Arkadaşlar bu maçı yendim. Bu hangi fosilin hangisi olduğunu araştırmam lazım. Çünkü bilmiyorum. Arkadaşlar şuradaki don fosili su ve kaya Pokemon'u Omanyte View Omastar. Buradaki Helix fosili yine su ve kaya Pokemon'u. Kabutops ve Kabuto. Yani Kabuto ve Kabutops. Ben bunu alacağım. Sonra nereye gideceğiz acaba? Ya çıkmasaydı olmayacaktı şu. Cidoid. Cidoid'u yenip hemen geliyorum. Arkadaşlar bu sefer karşıma Zubat çıktı. Onu da öldüreceğim. Squirtle on altı levelde. Şu kadar kaldı. Şu kadar. Şu toptan daha küçük. on altı levelde Wartortle'a evrimleşiyor. O yüzden Wartortle yapıp geliyorum. Arkadaşlar İnşallah bu maçın sonunda Squirtle on altı level olur ve evrimleşir.
İnşallah.
dört rock tahmin kaldı. Bir tane değil, bir birkaç tane Zubat öldürdüm. Bir tane değil, birkaç tane. Aa! Hadi do it.
Kaçık mı?
Hadi. Scare Shake. Squirtle.
Varsa dönüşüyor.
Niye ses çıkarıyorum? Seni döverim.
Nim. Etiş.
Senin ağzını parçalarım.
Kedi kedi kedi.
Ve Wartoitel.
Yok. Vay sen.
Sende yok ki. Yani çoğu.
Sen
Rota dörte geldik arkadaşlar. Bu video bu kadar.
Allah'ım.
Görüşürüz. Bay bay.